Benim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Erşan. Bugün Asya'ya acayip bir şaka yapacağım. Asya birazdan buraya gelecek. Bunun içine tuz koydum. Şimdi su koyacağım arkadaşlar. Asya fark etmeyecek inşallah. Şöyle. Bunun, As, bu benim tarafım. Ay, Asya'nın tarafına koyacağım. Çünkü arkadaşlar benim tarafıma koyacağım. Asya değişmek isteyecek. Bunun içine bir şey kattım sanacak. O yüzden ben bunu kendi tarafıma koyacağım ve ona vereceğim arkadaşlar. Birazdan deneyimiz başlayacak. Arkadaşlar şimdi Asya'yı çağıracağım ve geliyor. Tuzlu su bu, tuzlu su bu arkadaşlar. Nereden belli olacak? Çünkü bunu benim tarafıma koyacağım. Asya gidecek, deney yaptığımızı sanacak arkadaşlar. Onun kanalıma atacağız tabii bunu. Ya da benim kanalıma da atabiliriz. Portakal deneyimizi de izleyebilirsiniz. Hatta az önce portakal deneyimizi yaptık. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Tuz görmemeli. Tuz şuraya. Su tuz tamam tamam. Tamam arkadaşlar geliyor. Gel. Hadi video çekelim. Bir şey ayarladım.
Niye ben bunu alacağım?
Merhaba arkadaşlar. BildimBildim kanalına, Popo T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Erşan.
Ben Asya.
Bugün sizinle ilginç bir deneyimiz var arkadaşlar. Asya ben söylemedim. Değil mi Asya? Söylemedim sana.
Evet, söylemedim.
Ee, onu bir gün çekeceğiz. Asya çekelim.
Neyle ilgili çekeceğiz bu arada? Ben alayım bunu.
İlk bitiren kazanacak.
E, bu videoyu daha önce yapmıştık.
Yine yapalım. Ee, senin kanalını atacağız ya. Sen at, ben kendi kanalıma atmıştım. Sen atmamıştın. Hani sen dedin ya.
Yapalım.
Tamam. İlk bitiren kazanacak arkadaşlar. İçiyoruz.
Bu ne?
Tuzlu su.
İçeceksin, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Arkadaşlar deneyimiz başarılı oldu.
Deney yaptım bir de.
Evet.
İçeceksin, gel buraya.
Evet.
Erşen gel buraya.
Nasıl kandırdım ama ya. Of. Asya'yı nasıl kandırdım arkadaşlar?
Erşen gel buraya.
Asya intikamını almayacaksın değil mi?
Sen öyle san.
Arkadaşlar çok dikkat etmeliyim arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bunun hesabını vereceksin. İçecek. Erşen al şunu.
Ben ay <laughs> içmeyeceğim. İyice tuz koydum ya. Ay ay ne yapıyor?
İç.
Pompon T V, ay Pompon T V kanalına abone olmayı unutmayınız. BildimBildim kanalına abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Asya kaydım bu arada. Tamam. Ee, abone olma tuşuna basmayı unutmayınız. Beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Şakamız çok başarılı gitti. Asya bunu bilmiyordu tabii. Asya geldi salak gibi oturdu burada.
E ben nereden bileyim?
İşte dedi gitti tükürdü oraya. Evet.
Yok.
Ee, yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar.
Bunun cezasını fena çekecek.
Asya'nın şaka videosunu izleyin bence. Bana şaka yapamaz zaten. Ben kanmam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Göreceksin sen. Sen göreceksin Erşen.
Görüşürüz. Ama video kapanmıyor galiba. Tuttur. Arkadaşlar video kapanmıyor.